Bugün bizim için önemli bir gün. Çünkü bölümümüzün kurucu birkaç odasından olan Ali Karaosmanoğlu'nun isminin bu seminer odasına verilmesiyle ilgili toplanmış bulunuyoruz. Ali hocamız hakikaten bölümün gerçek kurucusu diyebiliriz. Zaten ilk bir yıldan sonra Ali Hoca devralıyor bölüm başkanlığını ve 20 yıl boyunca o görevi yürütüyor. 20 yıl nasıl dayandınız? O tabii gerçekten zor bir şey. Ve Bilkent Uluslararası İlişkiler Bölümü kurulduğu andan itibaren Türkiye'nin en iyi bölümü oluyor ve hala da o özelliğini sürdürüyor. Ve bunda da tabii Ali Hoca'nın katkılarını unutmak mümkün değil. Gerçekten onun çabaları sayesinde o bildiğimiz Türkiye'nin en iyi üreten, en iyi öğretim veren bölümü haline geliyor. Bu oda da bizim seminer odamız. Yani master ve doktor öğrencilerin eğitim aldığı bir oda. Yani Ali Hoca gibi yani entelektüel tarafı çok güçlü ve o tarz bilimsel sohbetleri yapmaktan çok hoşlandığımız bir hocamızın adının Bilkent'ten mezun olacak siz öğrencilerimizin düşüneceği, tartışacağı, okuyacağı, yazacağı bir odaya verilmesi de bence çok anlamlı ve çok güzel bir şey. Hani daha iyi bir isim düşünemiyorum bu odaya isim vermek için.
Özgür Hoca'ya, bölüm başkanımıza çok teşekkür ederim. Bu aslında işin mimarı o. Ama bu yolda daha da bu kıymetli kurumumuzun böyle tarihe işte küçük notlar bırakarak ilerlemesi açısından zaten çok teşvik de görüyoruz idarecilerimizden, Refet hocamızdan falan sağ olsun. Benim kısaca şöyle bir şey söylemem lazım. Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde ders veriyordum geldiğimde, döndüğümde. Ondan sonra Ali Hocam sayesinde buraya geçtim. Herhalde o olmasaydı buraya da geçmezdim gibi bir durum var. Onun buradaki varlığı pek çoğumuz için o zamanlar orası gidilecek yer intibanı bize verdi. Bu çok önemli bir şey üniversite eğitim kurumları için. Özellikle hocalarının kalitesi, hocalarına dair Toplumsal imaj ya da mesleki imaj çok mühim. Çok da iyi etmişiz. Çok güzel bir eşimin ve benim Bilkent Üniversitesi'nde bu ana kadar çok güzel bir hayatımız oldu. Hem özel hayatımız hem akademik hayatımız. Ben bunu çok büyük ölçüde Ali Hoca'ya borçluyum. Sonra da tabii benim entelektüel dostum ve arkadaşım oldu. Onun için de muazzam şanslı hissediyorum kendimi hayatta. Bir şey daha söylemem lazım. O tarihlerde Ali Hoca'nın hem bölüm başkanlığında hem hocayken işaret ettiği bazı meselelerin uzun vadede ne kadar hem kendi bölümümüz için hem de üniversitemiz için, disiplinimiz için önemli olduğunu anladık. Her zaman interdisipliner meselelerin önemli olduğunu söyledi. Her zaman uluslararası ilişkilerin biraz köksüz olduğunu, uluslararası ilişkilere kök lazım olduğunu hep söyledi. Başka disiplinlere işaret ederek siyaset, felsefe, strateji vesaire. Bu kadar bir tur attıktan sonra bu disiplinde o noktaya yeniden geldik. O da onun ne kadar ileri görüşlü olduğunu bize gösterdi. Tekrar teşekkür ederim hem bölüme hem de üniversite idaremize. Burada ben bu dönem ders veriyordum. Bu da güzel bir günümüzün güzel deyimiyle tevafuk oldu. <laughs>
Ali Hoca ile benim tanışıklığım benim Bilkent'teki lisans öğrenciliği yıllarımdan. Ben bu kadardım, o da bu kadardı o zamanlar. Yani o zamanlar da ben iktisatta öğrenciydim ve Ali Hoca'nın kim olduğunu bilmezken yani ortalıkta dolaşan ve başka insanlara benzemeyen birisi var insanıydı. Böyle hali, tavrı, duruşu başka türlüydü. Sonra ben var olmayan bir yan dalı uluslararası ilişkilerde yapmak için kendisine müracaat edince son derece nazikçe bana hadi oradan demişti. Hala hatırlarım. Fakat gerçekten de üniversitenin ne kadar kuvvetli kurulmuş olduğunu şimdi bu kadar hızlı gelmiş olduğu yerden görüyoruz ve onu yapan insanları onore edebiliyor olmak bizim için bir şans. Ali Hoca'nın kıymeti aşikar ve bunun üzerine kelam edecek olan insan ben değilim. Fakat bu tarafta bölümün bunu düşünüp yapmış olmasının kıymeti üzerine iki kelime söylemek isterim. Bu kadirşinaslık önemli bir şey. Bizlere de hani biz de Ali Hoca gibi işler yapalım, bizi de böyle ansınlar, biz de böyle bilinelim dedirten şeylerden bir tanesi. Ve insana da kendisinden öte bir sürekliliği olan bir yerde olma hissi veriyor. Bizden sonrakiler için de.
Bir baktıkları zaman o ismi orada görmek, burada bir şey vardı, burada birisi vardı, burada bir süreklilik var dedirtmek çok kıymetli bir şey. Dolayısıyla Uluslararası İlişkiler Bölümünü, özellikle Özgür Hoca'yı bunu düşündükleri, bu şekilde hayata geçirdikleri, bu kadar zarifçe yaptıkları için çok tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Çünkü ben kendim bundan büyük bir mutluluk duyuyorum bunu görmekten. Sağ olun.
Evet, Ali Hocam, Nazlı Hanım, değerli konuklar. Sizleri burada görmek çok güzel. Ben hatırlıyorum şimdi 1988 yılıydı galiba sizin buraya katılmanız bölüm başkanı olarak. Biz o sırada ayrı fakülte değil, İşletme Fakültesi, İktisadi İdare Sosyal Bilimler bölümüydü. Bir gün Hoca Bey bizi çağırdı. İşte orada birkaç, ben de bölüm başkanı yardımcısıydım galiba o zaman. Odasına gittik. Ondan sonra işte şey etti, biraz lafı dolaştırdıktan sonra 2547 sayılı kanunu çıkartıp bir şey birisine okuttu, oku bakayım dedi. Ben bir bölümde profesör varsa ve de istiyorsa bölüm başkanı o olur mealinde bir şey okudum. Ondan sonra dedik ya bizim Uluslararası İlişkiler bölümüne çok değerli bir akademisyeni alıyoruz. Ali Karaosmanoğlu. O zamanki bölüm başkanı da doçent ama dedi Ali Bey bölüm başkanı olacak dedi. <laughs> Ve ne kadar isabetli bir şey yaptığını da sonra gördük. Gerçekten sizin de ifade ettiğiniz gibi çok güzel bir bölüm kurdu. Çok iyi, değerli insanları buraya getirdi ve Bilkent çatısı altında ve programları yürüttü. Lisans, yüksek lisans, doktora programları. Ali Bey özgürlükçü bir kişiliğe sahip. Fikirlerini, düşüncelerini gayet kibar bir biçimde ama hiç çekinmeden her ortamda söyleyebilen bir insan ve saygıyla dinlenilebilen bir insan. Senato'da, üniversitede yönetim kurulunda beraber olduk ve orada düşüncesine, fikirlerine en çok önem verilen kişilerden bir tanesiydi. Bir tane anekdotla bunu şey yapıyor. Gene bir zamanlar siyasi çalkantıların olduğu bir dönemde de yukarıdan sürekli üniversite senatosu şöyle karar alsın, şöyle bir açıklama yapsın diye şeyler geliyor. Ve empoze etmeye çalışıyorlar. Ben çok sevmiyorum bunu. Yani ben ona çok taraftar değilim. Üniversite senatosunun bütün üniversiteyi bağlayıcı böyle işte şöyle ola, böyle ola diye kararlar almasına. Ali Bey'in de öyle düşündüğünü tahmin ediyorum bu arada. Gene bir tane böyle bir şey geldi. Ondan sonra ve büyük ihtimalle geçebilir oradan. Ben karşıyım ama ben o zaman tabii buna karşı olduğumu söylersem olmaz. Çünkü rektörlük şeyindeyim, yani rektör yardımcısıyım. Yani benim muhalefet etmem hoş olmayacak.
Ali Bey'i aradım, telefon ettim. Ya Ali Bey dedim, böyle böyle bir karar getirip geliyor senatoya. Hani siz de katılırsanız orada dedim iyi olur, görüşlerinizi söylersiniz dedi. Ya dedi, benim dedi bir işim var dedi, gelemeyeceğim dedi. Ya hocam dedim, bu biraz önemli. Eğer dedim siz olmazsanız bu geçer buradan ve şey olur dedim. Peki o zaman ben bir bakayım dedi ve geldi toplantıya. Ve ondan sonra işte orada teklif okundu, şöyle bir açıklama yapılsın diyor, işte esiyor, yağıyor falan böyle. <laughs> Sonra Ali Bey söz aldı ve öyle güzel ikna etti ki herkesi. Herkes ha ya gerek yok böyle bir toplantıya deyip geçmiştik o zaman. Çok yani öyle ikna edici bir vardı. Bir de tabii düşüncesini çok doğru söyler. Akademik şeyleri, çalışmaları kişi sahibinin yanında gayet rahat eleştirdiğine ve şey ettiğine çok şahit oldum. Şimdi tabii çok beyefendi bir kişilik. Bütün aile, gerek Nazlı Hanım, oğlu Kerem benim futbol arkadaşım. Böyle bu Bilkent sahalarında gördüğüm çok kibar futbolculardan biriydi. Herkes o kadar kibar değil o sahada. <laughs> Sonuç olarak sonra mütevelli heyetinde bulundu. Orada da kendisiyle karşılaşma fırsatını buluyorduk o zamanlar. Neyse, sonuç olarak buraya gelmiş olduğunuza çok sevindim. Bölümü de kutluyorum böyle bir organizasyon yaptığı için ve Refet Hocam'ın dediği gibi bir hakikaten önemlidir. Böyle müstesna bir yeri hocamızın adını vermeniz iyi bir düşünce olmuş. Sizi o bakımdan kutluyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben çok memnun oldum. Bir kere davet ettiğiniz için beni çok memnun oldum. Çünkü tamamen akademik bir dünyaya da bu vesileyle girmiş olacaktım tekrar. Ayrıca bazı konuların altını çizmek istedim ve aziz ve değerli meslektaşlarımı ve eski bir öğrencimi dinlemekten çok memnun kaldım ve sizlere çok teşekkür ederim. Bu benim için sadece dinlemek dahi büyük bir onur oldu. Ve hem meslektaşlarım hem de eski bir öğrencimin tüm söyledikleri beni diyebilirim ki ihya etti. Ve belki de yani Kendimi aynı zamanda pek çok eleştiriye maruz bıraktığım için kendi kendimi bu güzel sözleri dinlemek bana özel bir cesaret verdi aynı zamanda. Ancak bu cesaret bana sadece bugün verilmedi. Bu cesaret daha önce de Bilkent'te çalışırken ve Bilkent'te araştırmalarıma devam ederken ve bugünkü değerli arkadaşlarımla oturup konuşurken ve onları dinlerken gene bunlardan bence en üst derecede diyebilirim. Çünkü kendi kendime söylüyorum, en üst derecede çok şey öğrenmiştim. Birkaç örnek vereyim. Mesela Ersel arkadaşım çok değerli bir arkadaştır. Ve ben daha önce söylenmemiş birkaç şeyi okuduklarımdan tekrarlarken eski bir söz vardır, şıp demeden işi anlar ve derinlemesine konuşmaya başlar. Bu böyle oldu yani Ersel'le konuşurken yani hemen meseleyi kavrayan az insandan biriydi. Mesela ben Avrupa'da da doktoramı yapmıştım. Çok az kimse böyle insanlardı, böyle akademisyenlerdi. Daha ziyade bir şey söylediğiniz zaman bunun tekrarlanmasını bekliyor gibiydiler. Daha açıklanmasını bekliyor gibiydiler. Fakat Ersel'le öyle olmuyor mesela. Bunun gibi pek çok örnek verebilirim. Bu örneklerden bir tanesi de Kürşat Aydoğan'dı. Ve kendisini rektör olması beni çok memnun etti. Fakat bir mektup yazıp tebrik edememiştim. Bu aynı zamanda benim bir vesilem haline geldi bu toplantı. Kendisini tebrik etmek benim için çok büyük bir gelişmedir. Kendisi çok iyi bir yöneticidir. Beraber çalışmıştık.
Bazı toplantılarda bulunduk. Bilkent'te neler olup bittiğini anlatırdı ve bunu çok güzel ve çok sistemik şekilde anlatırdı. Bu tür toplantılarda kendisinin mutlaka bulunmasını ben isterdim. Ve onun bulunduğu bu toplantılarda çok şey öğrenirdim. Bilkent hakkında ve geniş çerçeve içinde akademyanın olup bittileri vesaire, ilişkileri, ondan sonra nasıl problemler altında akademiyanın kaldığını ve nasıl o problemleri çok antiparadoksal hale getirdiğini filan çok güzel anlatırdı. Ve çok istifade etmişimdir. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Tabii bugün tanıştığım, kendilerini dinlediğim ve çok değer verdiğim arkadaşların yanında pek çok başka istifade etme için kendilerini çok takdir ettiğim ve onlardan hiç ayrı kalmamak istediğim iki büyük akademisyen vardı. Buradaki bu akademisyenlerden bir tanesi hiç şüphe yok ki Hoca Bey'di. Ve İhsan Doğramacı'yı hep takdirle karşılamışımdır, takdir etmişimdir ve çok ondan istifade etmişimdir. Onun için onu hiçbir zaman unutmayacağım. Unutmayacağım, hep hatırlayacağım. Ayrıca kendileri çok önemli bir iş adamı, çok önemli bir hatta devlet adamıydı. O bakımdan da Türkiye'de bildiğimiz bu tür adamların en üst düzeyindeydi diyebilirim. Çok şey öğrendim Hoca Bey'den, çok şey öğrendim. Sadece yönetimle ilgili değil, Doğrudan doğruya akademiyayla ilgili ve araştırmayla ilgili olarak da pek çok şey öğrenmişimdir. Ondan sonra Ali Doğramacı geldi. Ali Doğramacı da gayet açık olarak görüyordunuz ki Ali Doğramacı da babasından çok şey öğrenmişti. Çok şey öğrenmişti ve Ali Doğramacı da bu öğrendiklerini gayet ustaca ve insanları kırmadan aktarabiliyor başkalarına. Bu da benim için önemli bir gelişmeydi. Abdullah Atalar'a da burada teşekkür, kendisi burada değil ama teşekkür etmek istiyorum. Umarım kendisine bu teşekkürüm ulaşır. Abdullah Bey şu bakımdan unutamayacağım bir yönetici. Çünkü ben bir ara Bilkent'te görevim olmasına rağmen Bilkent'in dışında bazı işlere karışmam, başkalarına bildiklerimi ifade etmem gerekiyordu ki bu bir sene sürdü. Ve o bir senede Bilkent'in dışında başka şeylere, Bilkent'le hiç ilgisi olmayan başka şeylere karışmama Abdullah Bey müsaade etmişti. Ve Abdullah Atalar'ın yapacağı bir, her zaman yapacağı diyebilirim, daima yapacağı bir iş de değildi. Çünkü kendisi çok <laughs> müsaade etmez yöneticilerden biriydi. Fakat bana bu yapılmadı. Yapılmadı ve bir sene müddetle Bilkent'in dışındaki bazı önemli işlere de girdim ve Bilkent'i ihmal etmek zorunda kalmışımdır. Ve daima beni bu konuda desteklemiştir. İstediğim her şeyi Abdullah Bey yapmıştır. Bu da unutulacak bir ne diyeyim, iyilik diyebilirim, değildi. Şimdi tekrar İhsan Bey'le Ali Bey'e döneyim.
Kendisi araştırma, bu ikisi de araştırma insanı, akademik araştırma insanıydı. Ve bu konuda siz kendilerine bir şey söylediğiniz zaman hemen bir kere anlıyorlar, hemen anlıyorlar ve hemen telefona sarılıp bu sizin dediğiniz hakkında bilgi alıyorlar ve ondan sonra sizin istediğiniz çok büyük bir ihtimalle hiç bizim istediğimiz şeyleri geri çevirmediler ve onun üzerinde bir çalışmaya başladılar. Hemen başladılar. Telefonlarla başladılar ve ondan sonra bu çalışmaların çok verimli olduğunu da müşahede ettik. Yani bu da çok büyük bir şeydi bence. Bu konulardan bir tanesi araştırma ve uluslararasıyla ilgili bir vakıf vardı Bilkent'te ve bu vakfın geliriyle bizim bir araştırma enstitüsü kurmamızı biz ister istemez ve tabii kendileri de araştırarak telefonlarla vesaire bunun çok güzel bir kuruluş olacağını, çok verimli bir kuruluş olacağını hemen söylediler ve o kuruluşu finanse etmeye başladılar. Bu Bilkent Üniversitesi'nin içinde bir araştırma kuruluşu değil, daha geniş kapsamlı ve bir araştırma kuruluşuydu ve çok başarılı oldu. Ve bu başarılı olmasının aktörlerinden en önemlisi de Ersel Hoca'ydı. Ersel Hoca'ydı ve bir de bir All Azimuth adı altında bir periodical ortaya çıktı ve bu periodical kısa bir sürede dünya çapında bir periodical oldu. İngilizce yayınlarıyla. Belki bugün işte bilmiyorum, belki bu konuyu biraz daha açma fırsatını bulacağız gibi geliyor. Yani bu konuyu konuşuruz gene. Bunun dışında çok başka konuları belki gene bu vesileyle konuşabiliriz. Çünkü bu şeyin araştırma kuruluşunun bazı konularda çok iyi olduğu ve bu kuruluşun yaptığı çalışmaların Avrupa çapında diyebilirim ve Amerika'nın en iyi üniversitelerinde dahi konuşulduğunu ve üzerinde durulduğunu bunların biliyoruz. Çünkü tebrikler gelmeye başlamıştı. Sadece Amerika'da ve Avrupa'da değil, Asya Pasifik'te de, Balkanlar'da da bizim araştırmalarımız çok önemli araştırmalar haline geldi ve bize bunları bildirdiler mektuplarla vesaire.